Dostlar selamlar. Avrora uygulamasının 100.000 dolar değerinde bir çekilişi var. Evet, yanlış duymadınız, 100.000 dolar. Tabii birçok ödülün toplam değerinden bahsediyoruz. Şimdi hemen özet geçiyorum dostlar size. Yılbaşı etkinliği yapıyor ve bir süre devam edecek bu. Ayın 31'inde, 31 Aralık, 7 Ocak, 14 Şubat, 23 Şubat, 8 Mart tarihlerinde birer hafta aralıklarla çekilişler yapacağız. Avrora ve Go Green'de NFT'ler vereceğiz diyor. Yetmez. Başka ödüller de vereceğiz. AirPods kulaklık, Apple Watch saat, 2 kişilik Türkiye tatili, Sony PlayStation 5, iPhone 15. iPhone 15 mi çıktı kardeşim? Biz en son 10-11'lerde kaldık. Ödüller güzel dostlar ve sıfır yatırım, sıfır riskle katılabileceğimiz bir etkinlik. Hemen anlatıyorum. Katılmak da çok kolay. Öncelikle Telegram botundan katılacağız ama şuradaki ödüllerden bir bahsedelim. İlk çekilişimiz 31 Aralık'ta gerçekleşecek. Neler vereceğiz? Ana ödül AirPods kulaklıkmış. Tamam. Go Green projesinden sürekli, yani Go Green'den ne vereceğiz? Bir adet NFT fabrika. 96.000 oksijen O2 token değerinde. 2 adet NFT çöp kamyonu, 3 adet NFT fandomat, 6 adet NFT moped ATV, 10 adet NFT araba römorku. Avrora'dan ne vereceğiz kardeşim? 1 adet NFT jeneratör 1100'lük, 2 adet 550'lik, 3 adet 110'luk, 6 adet NFT 55'lik, 10 adet de 11 AVR ödüllü hesap NFT'leri. Birden fazla hesapla katılmayın, emcüklenirsiniz diyor. Sizi eleriz diyor dostlar. Şimdi tamam, nasıl katılacağız? Telegram botuna tıklıyoruz. Aşağıya ben açıklamalar linki bırakıyorum. Siz tıklayınca sizi direkt böyle bir bota atacak. Türkçe'ye tıklayacaksın. Sonra şu gruba gir, bu gruba gir deyip seni 8 tane gruba sokacak dostlar. Gayet kolay katılması. Bakın ben şurada görevleri yaptım. 8 tane bize numara verdi. Tamam. Bu numaralarla çekilişlere katılacağız. Bu kadar kolay. Başka bir şey yapmamız gerekmiyor. Artı sen bu işlemleri yaptıktan sonra 8 görevi de tamamladıysan sen hiç çekilişe katılmadan NFT Aurora'da robot ve Go Green'de de eldiven alacaksın diyor. Dostlar, bizim eski takipçiler kayıt olmuştur diye düşünüyorum. Ama ilk defa videoyu izliyorsanız aşağıya açıklama linkini bırakıyorum. 1. Aurora'ya kayıt oluyorsunuz. Avrora uygulamamız bu. 2. Go Green sitesine kayıt oluyorsunuz. Aşağıda birkaç tane link olacak. Birisi işte Avrora Market'e girmek için, işte Go Green'e girmek için. Onların linkine tıkladığınız zaman sizi direkt buralara atacak. Mesela buradaki bakın çöp kutusundan, eldivenden falan bahsediyor. O ödüller burada. Bunlardan mesela o görevleri yaparsan, çekilişe katılmasan bile bedava eldiven alacaksın. Burada da şu bizim robotlardan alacaksın bedava. Var mı bizim robotumuz? Yok mu? Evet, şundan. Tamam mı? Diğerleri de çekilişle çıkabilir. Artı diğer iPhone gibi ödüller de çekilişle çıkabilir. Güzel bir etkinlik. Sıfır riskli olması güzel. En sevdiğim etkinlik. Herhangi bir para yatırman gerekmiyor. Herhangi bir kaybedeceğin bir şey yok. Sadece çekilişe katıl. 8 tane Telegram grubuna katılacaksın. Gayet kolay. Tamam. Dostlar, Aurora'nın Tokeni bir süredir düşüşteydi. Biz de o yüzden fazla takip etmiyorduk açıkçası. Ama şu son günlerde birazcık bir toparlanmaya başladı. Grafiğine baktığımız zaman bir yükseliş var gördüğünüz gibi. Ve bu yükseliş Bitcoin'in düşüş zamanıydı yani. Bitcoin'de yükselmesiyle beraber kendisini biraz daha yukarılara atarsa artık tekrar bizim radarımıza girer. Eski günlerdeki gibi birazcık toparlanırsa videolarını tekrar yaparız. Yatırımlarımızı tekrar belki yönlendirebiliriz. Ben sizi tekrar bilgilendiririm. Ama şu anki çekiliş beleş. Bunu kaçırmayın, tamam. Aşağıda linkler var. Anlamadığınız yer varsa sorabilirsiniz. Telegram'dan, Twitter'dan anlatırız. Tamam. Hadi bakalım. Şansınız bol olsun. Bir kişi 8 tane çekiliş hakkı kazanıyor. Ayrıca bedava NFT kazanıyor. Bizden onlarca kişi başvurursa bizlerden birine büyük bir ödül çıkabilir dostlar. Hadi bakalım. Şansınız bol olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.